Büyükelçi Volkan Bozkır. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Özledik sizi.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Evet Sayın Büyükelçim, Avrupa'nın birçok ülkesinde bulundunuz, görev yaptınız. OECD daimi temsilciliği. Bu büyükelçiliklerin hepsini saymayacağım. Çok süremizi alır. Dışişleri Bakanlığı'nın Avrupa Birliği'nden sorumlu Müsteşar Yardımcısı ve Avrupa Birliği Genel Sekreterliği. Yani demek istiyorum ki Avrupa'yı, Avrupalı'yı çok iyi tanıyorsunuz demek istiyorum. Bugün Ankara'da önemli bir imza töreni yaşandı. Başbakan Sayın Erdoğan'la katıldı. Türkiye Avrupa Birliği arasında vize serbestliği, diyaloğu ve geri kabul anlaşması. Evet. Doğru okudum değil mi?
Doğru çünkü.
Evet, vize muafiyeti için ilk adım atıldı. Tarihi bir anlaşmaydı bu galiba. Bu anlaşmanın ne anlama geldiğini bize biraz okur musunuz, biraz anlatır mısınız?
Şimdi gerçekten Türkiye-AB ilişkileri çok uzun bir zamandır devam ediyor ve müzakere süreci de inişli çıkışlı dönemler geçiriyor. Ama bu süreç içinde çok önemli noktalar vardır. Bir tanesi bugün Sayın Başbakanımız konuşmasında da belirtti. 17 Aralık 2004'te müzakere kararının alınması, 2005 Ekim'inde müzakerelerin başlaması ve bugün imzalanan anlaşma da bunlar kadar önemli bir nokta bu ilişkilerde. Aslında tabii Türk insanını bu kadar ekonomik gelişme, bu kadar Türkiye'nin kat ettiği mesafe zarfında en çok üzen, kendisini en kötü hissettiren konu belki de bu vize oldu. Gidip o büyükelçiliklerin önünde vize beklerken Türk insanının hissettikleri gerçekten vize başvurusu yapan herkesin yüreğini yakan bir husus. Ve Türkiye'de bunu hak etmiyor. Yani Türkiye'nin bugün geldiği seviye, bu kadar bu seviyeye gelmiş bir Türkiye'de Türk insanına böyle bir muamele gerçekten hepimizi üzüyor.
Yıllarca Türk insanı çok aşağılandı. Reva değil.
Reva da değil. Dolayısıyla sanıyorum ilk defa çok önemli bir karar alındı ve yaklaşık 3-3,5 yıl sonra Avrupa Birliği'ne seyahat etmek isteyen Türk vatandaşlarının vize almadan 3 ay süreyle bu seyahati gerçekleştirebilmelerine imkan sağlayan bir anlaşma. Bunun tabii normal bir prosedürü var ve Avrupa Birliği bugüne kadar esasında bütün müzakereye başlamış ülkelere o anda vizeyi kaldırdı. Bundan bir tek Türkiye nasibini alamadı. Ama daha da ileriye gitti Avrupa Birliği. Üyelik müzakerelerine başlamamış bazı ülkelere de vizeyi kaldırdı. Batı Balkan ülkelerine örneğin, Balkanlar, Yugoslavya eski onlara kaldırdı.
Bu Yugoslavya'dan ayrılan küçük küçük ülkeler.
Bunlara kaldırırken de vizeyi bazı kurallar getirdi. Şimdi bu kurallar çerçevesinde Türkiye ile de benzer bir mekanizma devreye sokuluyor. Şimdi biz de farklı, önce şunu söyleyeyim. Geri kabul anlaşması Türkiye üzerinden, yani Türkiye'de bir süre bulunup da Avrupa Birliği'ne illegal yollardan gitmiş kişileri kapsayan bir anlaşmadır. Bunun iki ayağı var. Bir tanesi Türk vatandaşları, yani Türk vatandaşı olup Avrupa Birliği'ne gitmiş ama illegal yollardan gitmiş veyahut da orada kalış süresini geçirip vize, örneğin vize süresini geçirip kalmaya devam etmiş kişiler. İkincisi de üçüncü ülke vatandaşları veyahut da hangi ülke vatandaşı olduğu bilinmeyen bir grup var ki esas sorun da oradan kaynaklanıyor. Türkiye'ye girer girmez bunlar kimliklerini, pasaportlarını imha ediyorlar ve kim oldukları, hangi ülke vatandaşı olduğu belli olmuyor. Şimdi bu anlaşmayla, bu imzalanan geri kabul anlaşmasıyla, geri kabul anlaşması, bir terminolojisi bu.
Bunun ismi Geri Kabul Anlaşması değil mi?
Türkiye bir defa anlaşmanın yürürlüğe girdiği andan itibaren bütün bu Türk vatandaşlarını illegal yoldan gitmiş Avrupa Birliği'nin hepsini geri almayı kabul ediyor. Ama üçüncü ülke vatandaşlarının demin saydığım kategoridekileri anlaşma yürürlüğe girdikten 3 sene sonradan itibaren almayı kabul ediyor. Bu tabii önemli bir şey ve bu geri kabul anlaşmasının müzakereleri yaklaşık 7 senedir falan sürüyor. Ve bütün bu hususlar defalarca tartışıldı, maliyetleri, getirisi, götürüsü hepsi de ortaya konuldu ve ondan sonra Türkiye bu anlaşmayı imzalamayı kabul etti. Şimdi geri kabul anlaşması imzalandıktan sonra normal bu Batı Balkan ülkelerinde ikinci aşama vize kolaylığı anlaşmasıydı. Yani vizenin tamamen kalkması değil, vize kolaylığı. Vize kolaylığı nedir? Bonafide dediğimiz iş adamları, sporcular, akademisyenler, sanatçılara daha uzun süreli vizeler verilmesi.
Ama Sayın Başkanım, bu saydığınız kesimler zaten daha kolay gidebilen kesimler.
Hayır
Yani bu vizede çok fazla sıkıntı yaşamayan kesimler.
ama şimdi burada o yok. Yani onlara önce bir vize kolaylığı anlaşması safhası getirdiler. Ondan sonra tamamen kalkması safhası getirdiler. Biz buna itiraz ettik. Dedik ki biz artık bu noktada değiliz. Vize kolaylığı falan bizi tatmin etmez. Onun için biz de diğerlerinden farklı olarak geri kabul anlaşmasından sonra doğrudan vizenin tamamen kalkması safhasına geçecek bir süreç başlatıyoruz burada. Aradaki farklılık o. Bu anlaşma bizim meclisimizde ve Avrupa Birliği kuralları içinde onaylandıktan sonra onay belgeleri teati edilecek ve ondan sonraki ayın, yani ikinci ayın birinci günü yürürlüğe girecek. 3 sene takvimi de orada başlıyor.
Sayın Başkanım, şimdi 3,5 yıl Avrupa Birliği, Avrupa Türkiye'yi inceleyecek. Başbakan da söyledi bugün anlaşmada 3,5 yıl çok uzun süre. 3,5 yıl yani biz gözetim altında mı olacağız şimdi?
Hayır, şöyle, şimdi 3,5 yıl tabiri bir defa daha kısa olabilir. Başbakanımız bugün de onu söyledi. Bu yani daha önceki uygulamalardan edinilen tecrübeye göre telaffuz edilen bir 3 yıl.
Buçuk yılı da şundan kaynaklanıyor. Biz geri kabul anlaşmasının imzalanmasını vizenin tamamen kalkması şartına bağladık. Eğer 3 yıl sonra geri kabul anlaşmasının hükümleri yürürlüğe girdikten sonra 6 ay içinde vize kalkmazsa bu anlaşmaya koyduğumuz bir hükümle biz bunu iptal etme hakkına sahibiz. Yani 3,5 yılın buçuğu oradan ileri geliyor. Şimdi 3 yıl daha kısa olabilir. Buradaki bütün mesele aslında Türkiye'nin de kendini iyi hissedeceği bir konuma gelebilmesi. Yani bu anlaşma hem Avrupa Birliği'ni tatmin edecek hem de Türkiye'nin zaten bu göçle, illegal göçle ilgili kendi sorunları da var. Bunların da düzene girebileceği bir tablo. Şimdi 4 tane husus var. Birincisi bu bütün şeye uyguladıkları seyahat belgelerinin güvenliği. Türkiye bu biyometrik pasaportlara geçmek suretiyle bu güvenliği zaten sağlamış vaziyette. Hatırlayacaksınız eskiden tahrifi çok kolay olan, sahtesi düzenlenmesi çok kolay olan bir sistem içinde bir sürü sıkıntı çekiyordu.
Pasaportlar Avrupa Birliği normlarına göre düzenlenecek.
Normal tamamen şimdi yurt dışına çıktığınızda bu yeni pasaportlarımız bir kırmızı ışığa tutuyor oradaki güvenlik görevlisi. Sizinle ilgili bütün bilgileri görüyor. İllegal bir iş yaptınız mı? Avrupa Birliği'ne neden geliyorsunuz? Daha önce bir sıkıntı yaşatmış mısınız? Ona göre de sizin içinde bir güvenlik oluyor. Ondan sonra göç ve sınır yönetimi konusunda önemli adımlar atılması gerekiyor. Bu da tabii sınırlarda kontrol. Bu konuda bizim Avrupa Birliği işbirliği halinde sınırlarımızı özellikle bu illegal göçe karşı daha güvenli hale getirecek tedbirleri alıyoruz. Çok önemli mesafe kat ettik ama alacağımız daha da önemli tedbirler var. Bunun tabii bir maliyeti var. Bu maliyet konusunda zaten uzun zaman müzakereler yapıldı. Şimdi bu maliyetin bir kısmını Avrupa Birliği fonlarından paylaşmak konusunda da önemli görüşmeler cereyan etti. Bununla da bitmiyor. Organize suçlarla, terörle ve yolsuzlukla mücadelede, yani kamu düzeni ve güvenliği dediğimiz bir başlık var. Orada da Türkiye'nin mesafe kat etmesini bekliyorlar. Bir de temel haklar, onda bir sıkıntımız yok. Herkesin serbest seyahat güvenliğin olması. Şimdi bu dört konuda aslında çok yakında Türkiye geçtiğimiz Nisan'da bir yasa çıkarttı. O da gerçekten çok önemli. Bu 6458 sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu zaten çok önemli bir aşama teşkil ediyor ve bunun hükümleri, yani bunun zaten ikamet izinleri ve sınır dışı edilmeyle ilgili yeni bir statü ortaya getiriliyor. Nisan'dan itibaren yürürlüğe girecek. Dolayısıyla çok önemli bir aşamayı Türkiye zaten kaydetmiş vaziyette. Ama bu konuda Türkiye ne kadar mesafe sağlarsa Türkiye'ye de yarar olacak. Şimdi tabii Bu normal standart beklentileriydi Avrupa Birliği'nin ve bir yol haritası dediğimiz bir şeyi diğer ülkelerin önüne koymuş. Şimdi burada bizim için sıkıntı olacak bazı hususlar biz saptadık. Onun üzerine uzun müzakerelerden sonra bizim için rutin yol haritası değil de meşruhatlı yol haritası dediğimiz bir belge üzerinde mutabık kaldık. Ve burada Türkiye'ye şimdiye kadar hiç tanımadığı bir yöntem uyguluyor. Yani bu meşruhatlı yol haritasını ilk defa Avrupa Birliği uyguluyor. Burada da Türkiye'nin bazı rezervleri vardı. Bunları kabul etti. Bu nedir rezervler? Bizim 1951 Cenevre Sözleşmesi'ne koyduğumuz bir rezerv var. Bu rezerve göre Türkiye'ye doğu tarafındaki ülkelerden gelen kişilerin mülteci olarak kabul etmeyeceğini Türkiye bunu beyan etti. Bunun bu anlaşma ile birlikte yürürlüğe girmesi söz konusu. Yani bunun kalkmasının yürürlüğe girmesi söz konusuydu. Oysa ki bu meşruhatlı yol haritasına koyduğumuz rezervle Türkiye bunu ancak üyelik sırasında kale alabileceği şerhini getirdi. Ayrıca Avrupa Birliği'nin bazı anlaşmaları var ki bu geri kabulle hiç alakası olmayan, onlara da rezerv koyduk. Yani bazı şartlarla bunu gerçekleştiriyoruz.
Başkanım, vizeler kalkarsa Türk vatandaşları Avrupa'ya akın edecekler. Herkes orada çalışacak, akın akın Avrupa'ya gidecek. Bu hep Avrupa'nın hep korkusuydu. Bildik bileli kendimizi. Bu korku halen var mı?
Şimdi bu korku tabii maalesef bir kere yerleşince kalkması da kolay olmuyor. Ama gerçek tabloda Avrupa'da işsizlik had safhada. Büyüme hızı hemen hemen hiç yok. Bazı ülkelerde yılda 10 bin, 15 bin firma iflas ediyor. Şimdi vizeli, ben şunu hep iddia ediyorum. Vizeleri tamamen kaldırırsak belki biz Avrupa Birliği ülkelerinden Türkiye'ye akın edecek bazı gruplara vize koymak mecburiyetinde kalacağız. Tabii çünkü ama o günler bugün zaten, yani iş dünyası Türkiye'de canlı.
O günleri görecek miyiz biz?
Piyasa deseniz Türkiye'de, büyüme hızı Türkiye'de, işsizlik Türkiye'de daha az. Yani normal olarak bu akım bu yöne doğru olur. Ama buradaki karıştırmamamız gereken bir husus var. Burada çalışma için hareketten bahsetmiyoruz. Bu turistik seyahatler için oraya gidecek ve 3 ay süresinde kalacak vizeleri kastediyoruz. Serbest dolaşım ayrı bir konudur ve giden herkese iş verilmesi bu üyelikle belki gerçekleştirebilecek bir konudur. Dolayısıyla gerçekten Avrupa Birliği'ndeki bu korku da azaldığı içindir ki bu noktaya geldiler. Bilakis Türk turistinin artık Avrupa Birliği ekonomilerine önemli katkı sağlayan bir konuma geldiğinin de farkındalar. Komşumuz Yunanistan olsun, Avrupa'nın birçok ülkeleri olsun.
Türk turistinden gerçekten çok önemli yararlar sağlıyorlar. Çünkü para harcayan, refah seviyesi artmış bir gruptan bahsediyoruz ve burada da gerçekten bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Başbakan bugün toplantıda yük almaya geliyoruz dedi. Ne demek yük almaya gelmek Avrupa Birliği'ne?
Şimdi Avrupa Birliği tabii eski Avrupa Birliği değil. Yani hakikaten Avrupa Ekonomik Topluluğundan yani karizması çizildi.
Güç kaybetti değil mi? Kan kaybetti. Çizildi.
Çünkü eskiden bir çekim noktasıydı. Yani oraya üye olmak istenirdi. Çünkü üyelerine refah dağıtan, vizyoner projeler üreten, Schengen gibi, Euro gibi, hudutların kalkması, ortak tarım politikaları, Avrupa Birliği'nin kendisi ve gerçekten çok büyük de nema sahibi oldu oraya üye olan ülkeler. İspanya'nın 110 milyar dolar, euro bedava parası vardır. Yunanistan'ın 60 milyar euro, yani şeysiz hibe şeklinde para çekmişlerdir. Yani kendisi kadar Avrupa Birliği'nden imkan sağlamıştır. Polonya o şekilde. Ama şimdi öyle bir konuma geldi ki iflas etmek üzere olan ülkelerine dahi, üyelerine dahi yardım edemez bir konumda. Dolayısıyla Türkiye bugün üye olsa artık Avrupa Birliği'nden bir para beklentisi yok. Yani Türkiye zaten bugüne kadar Avrupa Birliği'nden çok cüzi miktarlarda katkı aldı. Türkiye Gümrük Birliği'ne üye olmadan giren tek ülkedir. Ve bütün ülkeler buna cesaret edememişlerdir. Çünkü üyeliğin nimetleriyle Gümrük Birliği'nin sıkıntılarını telafi etmek imkanını aramışlardır. Türkiye Gümrük Birliği'ne girmiştir. Bir kuruş da para almadan, çünkü verecekleri 3 kuruş 5 kuruşu bile Yunanistan bloke etmiştir o tarihlerde. Ama Türkiye bu yapısal değişiklikle hem ekonomisini yenilemiş, hem sanayisini yeniden yapılandırmış ve Avrupa Birliği devleriyle mücadele edebilecek, rekabet edebilecek bir sanayiye ulaşmıştır. 150 milyar euroluk bir ticaret hacminden bahsediyoruz Gümrük Birliği çerçevesinde ve bu aşağı yukarı %50-50 noktasına gelmiştir. Yani böyle bir ticareti Türkiye yapabiliyorsa bu tabii çok önemli. Dolayısıyla Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girişte yük değil de yük alacak olması tabirini Sayın Başbakanımız bu çerçevede kullanıyor. Avrupa Birliği çok bu sıkıntılarını Türkiye'nin üyeliğiyle daha rahat aşabilecek bir konuma gelecektir. Bugünkü tabloda Avrupa Birliği'nin bu sıkıntılarını aşma imkanını ben doğrusu mümkün görmüyorum. Çünkü öyle bir delikli kova içine düştüler ki artık ne yapsanız oradan çıkması zor gözüküyor. Ama Türkiye gibi büyük nüfusa sahip, büyük pazarlara sahip, insanları çok daha fazla çalışan,
Hareketli genç bir nüfus.
hareket, yani bakın misal vereceğim. Belçika'da haftada 35 saat çalışıyorlar ve bu 35 saati de çok etkin çalışmıyorlar. Benim son görev yaptığım yer olarak ona örnek veriyorum. Türkiye'de haftalık Çalışma saati 51 saat. Ama birçok firmamız 7 gün 15 saat günde çalışıyor. Ve bunun her saatini de çok daha verimli çalışıyor. Şimdi neden Türkiye gelişiyor, neden Avrupa Birliği'nin bazı ülkeleri çöküyor deyince aslında burada soru. Şimdi Yunanistan'a bizim bir iş adamı grubu gitmiş eşleriyle. Adamlar kahvede kahve içerken eşleri de alışveriş yapıyorlarmış. Böyle herkes 3000 euro, 4000 euroluk alışveriş yapmış. Adamlar da demişler ki ya yeter artık, çok alışveriş yaptınız. Hadi bunu ödeyelim. 10 kişi. Kasaya gelmişler. 50 bin euroluk orada mal var belki. Kasiyer demiş ki saatim doldu, kapattım. Şimdi bakın yani mantalite farkını. Türkiye'ye gelecek böyle bir grup. Bizim iş adamlarımız gece yarısı 2'de otelinden uyandırıp o malları <laughs> getirirler, parasını alırlar.
Kasiyer onu diyecek, patronunu onu döve döve atar işte zaten.
Yani öyle bir mantalite farkı. Çok dinamik ve genç bir nüfus.
Evet, bu güzel bir örnekti, doğru.
Gerçekten bu genç nüfus ilk başta belki insanları ürkütüyordu ama Türk nüfusunun genç olmasının çok başka avantajları var.
Başkanım, anlaşma tüm Avrupa Birliği ülkelerini kapsayacak mı?
Şimdi İngiltere ve İrlanda'yı kapsamıyor. Çünkü onlar Schengen sistemine dahil değiller ve ayrı kalmak kararını aldıklarında da kendilerine özel bir statü tayin ettiler. Ama bütün Schengen ülkelerine ve Schengen'e üye olmayan Romanya, Bulgaristan ve Güney Kıbrıs'a uygulanacak. Dolayısıyla Hırvatistan'a uygulanacak. İngiltere ve İrlanda'nın da ayrı bir statüsü var zaten.
Türkiye bir de Avrupa Birliği dışında ülkelere imzaladığı vizesiz seyahat anlaşmaları var. Onlar ne olacak başkanım?
Onlar etkilenmiyor burada çünkü yine koyduğumuz rezervlerden bir tanesi de bu. Bunun üyelikle birlikte değerlendirileceği şerhini koyduk. Dolayısıyla şu anda onunla ilgili bir değişiklik olmayacak. Örneğin Suriye vatandaşları ülkemizde bulunan bu anlaşmadan nasıl etkilenecek sorusunu sorabilirsiniz.
Evet, onu soracaktım. Suriye'den ülkemize sığınan 600 bin sığınmacı var.
Şimdi onlar da etkilenmeyecekler.
Onlar etkilenecek mi bu süreçten?
Çünkü demin bahsettiğim bu bizim 1951 Cenevre Sözleşmesi'ne koyduğumuz rezerv, Suriye'den ülkemize gelmiş kişileri mülteci değil misafir statüsünde ağırlamamıza imkan veriyor. Dolayısıyla bunlar misafir olduğu sürece de bu anlaşmadan etkilenmeyecekler. Ama 3 yıl sonra, bu anlaşma imzalandı 3 yıl sonra Türkiye'den Avrupa'ya illegal şekilde gitmiş Suriye vatandaşları varsa onun kuralları çerçevesinde bunların Türkiye'ye iadesi söz konusu olabilecek.
Başkanım, sonuna geldik. Son olarak diyelim ki Avrupa Birliği Konseyi'nde oy birliği değil de nitelikli çoğunlukla kabul edildi. Ne olacak? İptal mi olacak bizim vizesiz Avrupa hayalimiz?
Hayır. Bu oy birliğiyle alınacak bir karar değil. Zaten önemli olan bölümlerinden bir tanesi de o. Bununla ilgili son aşamanın kararı nitelikli çoğunlukla alınacak. Dolayısıyla bir ülkenin veya birkaç ülkenin karşı çıkma arzusunu yaşaması halinde bu kararı bloke etmeleri mümkün olmayacak.
Peki başkanım, bitiriyoruz. Son olarak tabii Dışişleri Komisyon Başkanı bulunca her şeyi bilir. Avrupa ile ilgili her şeyi bilir dedik. Bir de spor soralım dedik. Bugün kurallar çekildi. Galatasaray'a Chelsea, Trabzonspor'a Juventus çıktı. Evet, Avrupa'yı çok iyi bilen Dışişleri Komisyon Başkanımıza nedir şansımız, ne olur Avrupa'da? Onu da söyleyin, öyle kapayalım.
Gerçekten Galatasaray olsun, Trabzon olsun bizim güzide iki kulübümüz. Ben tabii çok önemli bir Fenerbahçe taraftarı olmama rağmen böyle bir konuda bütün Türkiye Galatasaray ve Trabzon'un arkasında olacaktır. Çok zor rakiplere çıktılar. Başarılar diliyorum. İnşallah Trabzon Galatasaray'ın yaptığını Juventus'e tekrar yapar ki ben inanıyorum bu mümkün.
Ama şimdi bir de Galatasaray'dan bir kuyruk acısı var artık Juventus'un.
Galatasaray'da Galatasaray ama kuyruk acısı çekerek olmuyor bu işler.
<laughs> Yaşanmaz.
Yani sahaya çıkıp yenecek ama Trabzon bu sene çok mükemmel bir başarı gösteriyor.
Çok iyi, evet.
Galatasaray'da inşallah bu tura çıkarkenki performansını gösterecektir.
Chelsea galiba kötünün en iyisi yani mevcutlardaki.
Yani İngiltere Ligi tabii güçlü bir ligdir. Chelsea de önemli bir takımdır. Başında da çok önemli bir antrenör var, teknik direktör var, Mourinho gibi.
Mourinho.
Arkasında da çok önemli sermaye var. Dolayısıyla Chelsea'yi küçümsememek lazım. Ben o grup içindeki en zor rakiplerden biri olduğunu düşünüyorum. Ve inşallah Galatasaray bu zorluğu aşacaktır ve ülkemize önemli bir imaj kazandıracaktır. Türkiye'nin puanlarını arttıracaktır.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Evet, Selbinaz Fettahoğlu Ankara'dan bu kadar. Konuğumuz AK Parti İstanbul Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyon Başkanı Büyükelçi Volkan Bozkır'dı. Evet, vize inşallah her yakında vizesiz her yere gidip gezeceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Onları konuştuk. Bizden bu kadar.